Selam arkadaşlar, ben Aizey Tuna. Bugünkü videomuzda Valorant'ta yeni gelecek ikinci Oni setini ve yirmi ikinci ajanımızı konuşacağız. Görenler kesin vardır. Valorant resmi Twitter hesabından ONİ V iki ile ilgili bir görsel paylaştı. Dilerseniz hemen getirelim ekranlarınıza. ONİ V ikinin geleceği zaten yedi sekiz aydır konuşuluyor. Tahminimce bu skin paketi yeni sezonla birlikte gelecek. Çünkü sezonun bitmesine sekiz gün kaldı. Akla gelen ilk sorulardan bir tanesi bu skin paketi kaç V P olacak? Bana kalırsa bu skin paketi de aynı Yağmacı ve Ion V ikide olduğu gibi yedi bin yüz V P olacak arkadaşlar. Bıçağı da yani Oni Katana'da dört bin üç yüz elli V P olacak. Dilerseniz yeni Oni setindeki silahları tanıyalım. Yeni gelecek Oni setinde Vandal Katana olması kesinleşti. Dilerseniz bu silahların da bir görsellerine bakalım. Dilerseniz biraz da yeni gelecek olan yirmi ikinci ajanımızdan bahsedelim. Valorant'ın en son paylaştığı videoda Valorant karakter yapımcısı olan John Gostkiki iki bin yirmi üç yılında üç yeni ajan geleceğini duyurdu. Bu üç ajanın biri öncü, biri gözcü, birinin ise yeni çıkacak olan rolden olduğunu bahsetti ama yeni çıkacak rolün ne olduğu ile ilgili herhangi bir bilgi paylaşılmadı. Yeni gelecek yani yirmi ikinci ajanımızın Spike'ı korumasının ve köşeleri kontrol etmesinin farklı bir yöntemi olduğundan bahsetti. Ek olarak yeni gelecek olan ajanımız erkek arkadaşlar. Chamber gibi stili güzel bir abimize benziyor. Dilerseniz beraber bir teaser'daki spoilerlara göz atalım. Bizi fotoğrafta ilk karşılayan şey Brimstone'dan gelen arama oluyor. Beard Papi olarak kaydetmiş. Yani sakallı baba anlamına geliyor Türkçe'de. Buradan da az çok karakterini çıkartabiliyoruz yeni ajanın. Raze gibi çılgın bir kişiliği var sanırsam. Ek olarak sol alt kısma baktığımız zaman içtiği içecek Bubble Tea. Çoğu kişi bunun referans olarak yeni ajanın Tayvanlı olduğunu söylüyor. Bubble Tea çünkü ilk olarak Tayvan'da çıktı. Zaten balkonun dekorasyonu vesaire baktığınız zaman da Tayvan'ı andırıyor. Ek olarak sol alt köşede kola benzer bir şey var. Breach gibi kolunda bazı şeyler olabilir ya da Skye gibi hayvanları vesaire kontrol ediyor olabilir. Tabii bununla ilgili şu anda pek bir söylenti yok. İlerleyen zamanlarda ya da ajan geldiğinde bunu daha iyi anlarız zaten. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Oni setinin çekilişi için abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.